Birlikte bir dakika, böyle bir tane oyun buldum. Adını söyleyeyim. Bir dakika, bakın arkadaşlar. Spider Fight iki. Çok güzel oyun arkadaşlar. Böyle gelişiyorsunuz Spider-Man karakteriyle ama birazcık benzemiyor Spider karak Spider-Man karakterleri birbirine. Tek bak arkadaşlar, Spider-Man benzemiyor. Ama Tony Stark benziyor. Tony Stark. Ee, Hulk benziyor. Bir de şöyle bir tane karakter çıkarttım. Deadpool'a benziyor ama bilmiyorum. Ya daha az önce çıkarttım arkadaşlar. Çok güzel oyun. Şimdi bunun şeyini aldım. Oynayacağım sizlerle birlikte. Siz de beğenirseniz oynarsınız. Oha, çok güzel bu karakter. Deadpool galiba. Elindeki silah ne işe yarıyor ki? Şu an hiç kullanmıyor yani. Oha, çok güzel karakter. Dur. Heh, şimdi gelin. Yuvarlanıyor bu. Hop hop. Arkadaşlar bütün karakterlerimle oynayacağım. Çok az karakterim var ama daha yeni yüklediğim için. İki mi? Çok az veriyor şu an. iki yüz otuz beşe bir şey alamıyorum. Şu nasıl ki? Şu güzel. Şununkine bakalım. Hop hop. Oo, bu güzel. İkisi de çok güzel arkadaşlar. Bayağı bir kişi var. Hepsini temizleyebilirim belki. Hop hop, o temizleniyor vallahi. Bu kılıç bayağı bir kişiyi şey yapabiliyor. Arkadaş, bu, arkadaşlar bunu hiç oynamış mıydınız? Çok güzel. Bunlardan birini seçiyoruz. Birinde yedi yüz var ama hangisinde? Seçtim. yüz çıktı. Arkadaşlar bu elden sonra boss geliyor. Aa, arkamdaymış lan. Arkamda. Keleşli. Keleşi var. Tamam, o gitti. Sen de gel. Sen de gel. Hop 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 gel. Kaç tane var ya? Hop hop hop. Yes.
Yakında galiba Kaptan Amerika'yı alacağım. Aa bir dakika, şeyi alabiliyorum arkadaşlar, bakın. Bunda bunu alabiliyorum. Alacağım arkadaşlar, çok güzel gözüküyor. Arkadaşlar en baştan başlayalım karakterlerimden. Şimdi bu karakterin özelliği var. Spider-Man'in şöyle bir özellik. Bir dakika arkadaşlar. Bu çok güzel var ya. Bunun zıplayışıyla adamın altından geçebiliyorsun. Bir de şöyle vuruş. Tamam tamam vursun. Kendini yakınına çekebiliyorsun. Bir de burada özellikleri var da şu an gösteremiyorum yani. Bir tane daha özellik var. Ama arkadaşlar ben bunu yenemem bununla ama belki yenerim. Belki. Şöyle hiçbir şey yapamıyor hiçbiri. Hepsi. Ah şimdi yendim seni. Hop hop. Gel bakayım. Ah be. Onun çok az canı kaldı. Ve öldü o. Öldü değil mi? Evet. Şimdi bunlar da kolay lokma. Öleceğim. Öleceğim arkadaşlar. Çok az canım kaldı. Şöyle kaçayım. Hop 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 ve indirdi. Yes. Ah be. Arkadaşlar şimdi bir de şey oynayacağız. Tony Stark, Iron Man. Bunda bayağı bir güç var. Mesela göstereyim. Önce zaten bu kendi vuruşu. Bu da böyle zaten hızlı gitmesi. Bu bununla arkadaşlar böyle işte şeyinden, göğsünden şey atıyor. Işın. Bunlar roket atıyor. Arkadaşlar yorumlarda da nasıl oynadığımı belirtin. Sen de gel. Ve yendim.
Hmm, güzelmiş. Bunlar fazlaca atılıyor bununla. Bunları direkt yanında çok kişi varsa arkadaşlar böyle atabiliyorsun bir köşeye. Bir el daha bununla oynayıp sonra diğeriyle oynayacağım. Şöyle biraz geriye gittim. Geriye niye gittim? Çünkü bu yüzden. Arkadaşlar bu bunun ikisi, isterseniz birini de yüklerim. Üç de var bunun. Üçünü de yüklerim isterseniz. Aa, yeter be. Gel sen buraya. Sana bir roket daha hallederim işini. Aa, bu niye ölmüyor ya? Tamam, bu gitti de. Tamam, sen gel buraya. Gel bakayım. altmış sekiz kere vurmuş. Combo. Combo. Şimdi de sıra kime oynama vakti de Hulk. Hulk smash. Hulk smash. Arkadaşlar böyle bir kaya atma özelliği var. Özellik öyle bir özellik açtım. Bir de arkadaşlar böyle vururken arkasından yeşil ışık çıkıyor. Aa, dur bir dakika. Arkadaşlar bununki de böyle kitlesi. Çok gerçek Hulk'a benziyor. Böyle taş atıyor. Bir de şöyle bir özelliği var. Adam alıyor, savuruyor. Bu çok işe yaramıyor ama. Tek böyle şey işe yarıyor. Adamı yatırıyorsun, dövüyorsun. Aa arkadaşlar bayağı bir benim yorumlarda en sevdiğiniz karakteri belirtmeyi unutmayın. Benim arkadaşlar Hulk bir. İkincisi de ee, Batman. Batman'i niyeyse arkadaşlar çok seviyorum ben. Son bir de şeyi göstereyim. Bunu da zaten oynamıştım. Burada alınacak şeyi var altı yüze alayım. Neymiş ki bakalım arkadaşlar. Buradan izliyorum. Ha arkadaşlar silahla ateş etme işte. Bir deneyelim. Uzağa gidip de yapsam silahla. Tekli kişilerde iyi olur ama silah. Hop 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 hop. Gel bakayım. Arkadaşlar şok silahı veriyor bu. Şok.
Arkadaşlar sonunda boss var. Boss'u hangisiyle yenmemi istersiniz? Ben Deadpool'la yeneceğim ya. Oha, ne yaptı? Oha. Silahla bir kere sıkayım. Arkadaşlar bu da çok güçlü bir boss. O arkadaşlar çok güçlü bu ya. Şey fırlatıyor. Ama ben onu dondururum her zaman. Vuruşlarım işe yaramıyor. Arkadaşlar ben buna bence yenildim. Çok güçlü, bir de adamları varken daha da güçlü. Adamları da vuruyor, kendisi de vuruyor. Öldüm.
Bir şey diye.
Ve arkadaşlar tekrardan yapacağım. Ama bu sefer başka karakterle yapayım. Neyle yapayım? Hulk. Hulk güçlü ya. Şu çok güçlü ama arkadaşlar iki bin üç yüze bunu alabilirsem çok güzel olacak. Hulk. Arkadaşlar benim kadar boyu var zaten adamın. Dikkati dağılmışken vur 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 vur. Of, çok fena vuruyor ya. Al sen bunu. Tak tak. Bir dakika bir dakika. Al sen şu taşı bir. Abi atamıyorum. Hop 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 hop. Heh, onu öldüreceğim, öldüreceğim. Çok az canı kaldı. Benim daha çok var. Tamam, o az canı kaldı, öldüreceğim. Öl, öldü. Tamam, son bir de şu şeyciyi öldüreyim. Ve yendim arkadaşlar. Ve arkadaşlar video bu kadardı. Nasıl oynadığımı şeyde belirtirsiniz. Ve kendinize iyi bakın. Ve bay bay.